Hayatımın en güzel günü, en güzel gecesiyle bitti bu masal. Aşk geçen, sevgi kalan, kaldıkça acıtan bir şeymiş. Özleyeceğim geride bıraktığım her şeyi. Senaryoyu, seti, ekranda olmayı, bütün emek veren arkadaşlarımı. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Sayenizde çok güzel bir hikaye yazdım kendime. Hepinizi çok özleyeceğim. Ama en çok Tolga'yı. Kızmayın. Denedik. Ne onunla oldu ne de onsuz. Artık bir karar vermek lazım. Kendi dünyalarımızda mutlu olmak, başka hayatlara heves etmemek lazım. Her çiçek kendi bahçesinde güzelmiş. Biz güzel çocuklardık. Birbirimizi doyasıya yaşadık. Bitirdik. Bittik. Artık yeni bir hikaye, yeni bir hayat lazım bize. Hoşça kal günlük. Artık yazmayacağım seni de.
Hayat önümüzde yeni bir kapı açtığında direnmeden geçmeliyiz belki de. O yolda mutlaka öğreneceklerimiz vardır. Geride bırakmanız gerekenlerse aldığınız dersler. Aşk mı? Benim için adı Asya. Yıllar geçse de değişmeyecek. Ama aşk bazen iki kişiyi bir arada tutmaya yetmiyor. İkinizin de kendi yoluna gitmesi gerekiyor. Ne kadar acı verse de sevmek biraz da özgür bırakmak değil midir? Kalbinizden tüm iyi dilekleri geçirerek uğurlayabilmek bazen. Zamana bırakmak. Kim bilir? Belki zaman bizi tekrar bir araya getirir.
Tolga.
Asya.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim Asya. Sensiz yapamıyorum.
Ben de sensiz yapamıyorum.
Başa dönelim. Bir daha deneyelim.
Biz yürüdük ama o yolu.
Asya. Aynı insanlar mıyız? Ben çok değiştim. Senden önce ve senden sonra diye ikiye ayrılıyor hayatım.
Aynı hataları yapmaz mıyız yani?
Yenileri varken niye eskilerini yapalım ki?
<laughs> Hala komiksin.
Seni güldürmek çok güzel.
Seninle gülmek de öyle.